Şu anda arkadaş biz canımızı kurtardığımıza şükür ediyoruz.
Bayağı e, uzaktaydı. Dediler buraya dokunmaz. on beş dakika sürmedi. Yukarıda evim yandı. Burada restorantım yandı. Bütün hayatım bitti. Devletimiz sağ olsun.
İnsanlara helal olsun valla. Özel teknelerle gelip tur tekneleri, deniz tekneleri, ufacık tekne bile, jet ski bile geldi. İki kişi aldı götürüyor. Bakın şuradan aldı götürüyor şu anda insanlar başka kıyıya.
Buradan gitmemiz lazım hemen.
Vay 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 vay. Çok büyük mahvoldu. Ve bize doğru geliyor. Ve bize doğru geliyor arkadaşlar.
Allah'tan rüzgar ters esiyor. O yüzden yangın çok yayılmadan inşallah bir an önce müdahale ederler. Evet, ilk müdahale başladı.
Oteli boşaltın! Oteli boşalt! Oteli boşalt! Arka taraftan böyle hafif hafif bir duman gelmeye başladı. Biz yağmur bulutu zannettik. Ve bir anda da otelin etrafını sardı.
Korktunuz mu?
Tabii ki. Of. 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 Of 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 of. Allah'ım yardım et ya Rabbim.
İnekler yandı, inekler!
Yangın bölgesi için çok acil, sağlam olan tırmık ve balta ihtiyacı bulunmaktadır. Köylümüzden motorlu testereye sahip olan vatandaşlarımızın da camimizin önüne acil bir şekilde gelmeleri önemli rica olunur. Rabbim köyümüzü muhafaza eylesin.
Abla emekli olduktan sonra yirmi yıllık birikimimiz. Zaten bir daha yaptırma gücümüz de yok. Emekliyim, nasıl yaptırayım? Bütün evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık. Üç tane çocuğum var, hanım da öldü. Perişanlık üst üste abla. Allah'tan geldi, ne yapalım?